Varmış bu arada. Hadi bakalım.
Ersin abi.
Heh, söyle kardeşim.
Ersin abi Royal Pass alır mısın bana?
Mesaj
Ters alırım. Alırım ama onu uyandırma.
Ya abi yani.
Elini gördün mü? Eli nasıl böyle gidiyor?
Eğitim sahasına hadi. Hadi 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 eğitim sahasına yürü yürü yürü. Ahmet.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Yürü.
Hocam ne diyorsun ya?
Bu bak mı? Bana bunu kimse söylemiyor. Bu ne abi? Bu ne oğlum? Bu yani anlamadım ben niye adamı göremiyorum ha? Belki de şeydir. Ee, siz söyleyin. Doğru. Herkes aynı yere spawn olmuyor ya. Değil mi? Diğer yani diğer oyuncu aslında biz göremiyoruz. Onlar da bizi göremiyor.
Beyler bize de ekmek çıkar mı ekmek? Ananı ki alamadım. Alamadım. Alamadım abi.
Ha turnuvada değil mi o?
Şuralar bir karışık. Arada kalacağım ha. Fark ettiler oha.
Şu ağır roket at atar modu gelse bir üç dört tane video çekeceğim ya. One Man Squad. Vallahi özledim.
Tepesinde bir füze gibi gönderdim yemin ederim. Buradan sonrası.
Aynen aynen yüz kişi görmüyor lobiyi.
Altında bak.
Kafetle beni. Wow!
Buranın ekip biraz değişik ya.
Şu uçağın tepesine
Ya oğlum benim koltuğumun şeyi çıktı ya. Hah düzelttim. Çok iyi hareket ya. Mükemmel hareket. Aa!
Ya Allah kahretmesin ya. İçeri, içeri
Ulan ya.
Video gibi kaston acaba atıldım mı?
Aynen bir kal. Ananı.
Ağır silah var mı? Oynarız.
Allah canını alsın.
Altı banda yattım.
Barış abi al kaskı.
Bomba attım çocuk ölsün diye de. Bunu ne yaşadık ne yaşamadık, tamam mı?
Var ha.
Kanka bak. Bir yerden adam çıkabilir.
Bir yerden içeride değil mi?
Bomba bug'ını düzeltmeleri lazım ya.
İçeride abi. Ne o?
Bomba atıyor zaten abi. Dikkat et.
Lan attığım yere bak ya. Haydi abi.
Direkt vurun ha. Direkt vurun ha. Hiç şey yapmayın.
Ya nereye atıyorsun ya? Abi ne saçma bir şey ya bu.
Çok iyi.
Da at... Nereye attığını gördün mü?
Bunlar da varmış. Oğlum sevinemiyorum bunları. Oğlum. Ana! Oha! Çok güzelmiş bu. Asi General maskesi. Caner'e benziyor lan bu. Vallahi vallahi sana
Biraz insaf, el insaf, kaç tane roket attınız ya?
Kendimi avutmak.
Kaç, bak. Abi kaç tane bu?
Adam öldü. Bu ne lan?
M iki yüz iki dörtlü R P G. Oğlum üstüme şey falan
Yo ebesinin nikahı. Bu nereden çıkıyor ya?
Bombası falan yok muydu
bu? Bu nereden çıkıyor chat?
Kardeşim külah var mı?
Çekiliş devam ediyor. Sol alttan tıklayıp katılın.
Komik mi lan?
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Oraya tırmanacağız, zıplar. Ha, zıplamadım.
Hayır. No, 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 no. Abi selamünaleyküm. Ben geliyorum da beni bir vurmayın lan. Ne oluyor lan?
Oha.
Hileyim. Allah çarpsın hileyim.
Bak dur lan, dur dur Ego Ego Ego. Ego bak sana bir şey hatırlatacağım. Bak gözün gözünden bir yaşlık gidecek. Bak bak gel. Bu kim oğlum, bu Ego değil mi? Kanka eli, o M dördü versene, sana iki tane M dört yapıp vereceğim.
İki tane M dört.
Senin zekalı seviye üç yeleğimi kırdın ya. Ver şunu. Atavu. Orada eskiler bilir ilk Ego ile olan videoda. A V M değilim zaten.
Şu an, şu an verdi
Ben, ben arabadayım abi.
Ya abi millet birbirinin anasını değil mi? Level üç zırh veriyor çıkartıp bizimkiler burada A V M Kar doksan sekiz A U G takası yapıyor ya.
Kocaeli. Kocaeli.
Abi, abi öldüreceğim mi?
Aynen. Kocaeli'ye buradan selam olsun. Aynen öldüreceğim kardeşim ya.
Abi öldüreceğim mi?
<laughs> Oğlum editle beraber komik oluyor öyle şeyler ya. Teret teret. Ee, Bizde de var o. Neyse
ne yapıyorsun? Hayran olun, beğenin, paylaşın, abone olun.
Evet. Lan! Lan oğlum. Bu adam anlamadıydım ne yapıyor ha. Stop. Lan stop.
Lan bir mermim gitti ya. Dört kişi misiniz?
Olabilir mi abi? Çünkü adam Apaçık yerde
Bilmiyorum. Bekle beni.
Yemin ederim bu videoya gelen her bir like, aha da bu gördüğünüz.
O ne oğlum, bu aralar bu aralar herkes farklı bir kafa yaşıyor ya. Vallahi. Yemin ediyorum. Bu da kafayı yedi. İyi çocuktu Vural. Kafayı yedi ama.
Kaç? üç üç o zaman. üç.
üç numara, üç numara, üç. üç.
Arkadaşlar atıyorum biz rakip takımız. Gelsek size böyle yol ortası bassak ne olacak? Ha? Ne olacak?
Arkadaşlar hadi. Hepimizi öldürüyorum arkadaşlar. Hepimizi öldürüyorum. Hepimizi öldürüyorum.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Çok iyi.
Nerede? A F K mı, ne yapıyor?
Abi kaskına vurma, kaskı bana lazım.
Nerede? Ah.
O e, Aptal.
Bro. Hey.
Ne var lan?
Neyse, thank you.
Sen aşağı sıkışıyormuşsun. Gel. Gel gel buradayım. Gel. Şöyle gidiyormuşsun sen. Buraya atma sal abi. Onunu Oha! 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 Ölmüş müydüm?
Oha!
Çık şuradan. Çık şuradan.
Hadi. Dur,
Korktum. Oğlum çok korkunç ya o mod. Vallahi çok korkunç.
Bırakayım abi kartopunu bir
Vallahi.
Merhabalar.
Aa.
Dostlar arkadaşınız şöyle biraz Abi.
Lan ne pusu ya.
Buradan böyle bunu yamuklamasına.
Abi tut şunu artık be.
Beni bir sal lan, beni bir sal. Arkadaşlar sizi bulmak zorundayım bu arada artık ya. İzniniz var mı?
Yok yok vurma abi.
Abi yok abi biz gidiyoruz abi, Allah'a emanet, hadi görüşürüz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Etek giydirecekmişsin bana. Nonni mi olacağım, nonoş mu olacağım ben?
Aynen.
Bana etek giydireceksin.
Nasıl ama video başlığı kapak çıksın diye uğraşıyor.
Maçtan
Kardeşim benim. Kardeşim benim. Seviyor bir tek. Ferhat teşekkür ederim. Kalpli baloncuklar için Mehmet Abay teşekkürler. Ahmet Kaan, e, Ded, Onurcu, Ego Aylas teşekkür ederim. E, Rexton Ayzel teşekkürler. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Yarışmada kaçıncı sıradayız bu arada? Kaçıncı sıradayız arkadaşlar yarışmada? Türkiye totaline baktığımızda yayıncı sıralaması Türkiye. Arkadaşlar Türkiye'de şu an dördüncü sıradaymışız. Devam ki.
Seni mi kıracağım ya? Etek giyeyim al.
Tamam üstünü soyun. Oh, maşallah.
Yanıyor değil mi?
Oha. Adam ölmüyor lan.
Sıkarsa vururum.
Lan vur. Lan dur dur. Bu kim? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin?
Sen kimsin?
Barış abi sana loot getirdim.
Ha Arda'mış. Arda kusura bakma.
Arda'ymış dedin, loot'u sen aldın peze.
Buraya kadar izlediysen senin yerin bende ayrı.
Gülşah teşekkürler abi Sinan bir Black Lovin teşekkürler.
abone olmayan varsa çok Tam şu an abone olan kardeşlerim için açıyorum bunu. Bak senin için. Attığın fişekten A V M çıksın inşallah Rabbül Alemin. Drop'tan da sıçtım galiba. Oğlum niye abone olmadınız?
Güzel kardeşim. Üçüncü kez seni fullledik. Bize üç kere boya verdin. Artık malzemeyi ya da S K S'yi ver. Malsan eğer yine boya verirsin. Bize mal olmadığını kanıtlamak için malzeme ya da S K S'yi ver.
Arada bir gerçekten takılınca takılıyor be kardeş.
Bizimki bunlar.
Lan oğlum.
Bitti. Oyun bitti.
Oy.
Oyun bitti. Oyun bitti.
Erdem piçi hep bana oynuyor ya. Lan oğlum Erdem bir sal peşimi ya. Bak bak burada nasıl Erdem vuruyorum ama. Şu Erdem mi? Lan adam olacaksın adam. Adam olacaksın adam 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 olacaksın, anladın mı? Adam. Adam olacaksın adam adam.
Hadi vurdum bir.
Gösteren var mı abi, açık gösteren?
Açıkta açıkta açıkta.
Şurada şurada abi.
O ne lan?
Abi bu ne?
Flare geldi, çok güzel attılar ya. Çok güzel bir hareket. Gerçekten. Bak Al Almanlarla attık ya. Çok güzel bebek hareketleri ya. Yani öyle eğlenceli hareketleri. Bizimkiler geçen gün çok abarttı ya. Dövsek ne olur? Onlar bizi dövse ne olur? Biz onları dövünce Türkiye kurtarılmıyor. Onlar bizi dövünce Almanya kurtarılmıyor anasını satayım. Zaten yarısından çoğu onların gurbetçi yani, anladın? Onlar da Türk. Yani arkaya bayraklar asıyoruz. Hadi Allahu Ekber, ver Mehter Marşı'nı. Oyda. Tuncay dediği gibi şey yapıyoruz. Fethiye'ye gidiyoruz anasını satayım, anladın mı? onuncu Mareşal, yedi yüzüncü Gazi, e, Fetihlerin Sultanı Tuncay dediği gibi. Yani anladın? Adamlar uçakta gayet tatlı tatlı sohbet ediyor. Araplar tam şerefsizdi mesela o turnuva yaptığımız zaman. Almanlar gayet keyifli insanlar. Ben mesela o gün troll maçı ama karşı takımdan da geç çıkanlar olmuş. Çok büyüttük mesela o gün olayı. Gerek yoktu o kadar bu olayı büyütmemize. Yani. Vural zaten var ya, bayrak. Ya bayrağın mı yok abi evde? Bir şeyin bayrağını mı asacaksın yani, anladın mı? Atıyorum bir tane Arap takımı vurdun ve bayrak mı asmak istiyorsun? Genellikle bizdekileri böyle yapıyor abi. O zaman ne yapacaksın? Vural Üzül'ü arayacaksın. Hemen on tane bayrakla geliyor. Mehter Marşı içinde. Çok saygılar abi. Böyle olayları da sportif yani e-spor yani bu da, anladın mı? Yani sportmence hareketleri. Bunlar aslında görmeyi istediğimiz olaylar. O böyle bu tarz turnuvalarda böyle tatlı tatlı atışmalar falan güzel hareketlere. Bazı insanlar bunları tabii ki ters algılayabiliyor ama bence e, yani yanılıyorsam düzeltin beni ya da bir yanlışım varsa da kusura bakmayın ama bence böyle olması lazım. Bu tarz olayların ki izleyen insan da zevk alsın ve izleyen insan da durup bir tanenizin, ben benim chatte bir kişinin geç subs moddaydık çoğu zaman. Bazen subs modda değildik, destekçi modunda değildik ama e, şey yoktu mesela, o gebersinler abi ellerine verdik abi analarını şey yaptık falan, hiç yazan yoktu bizim chatte. Çok güzel bir şeydi bu. Gayet o adamlar, çünkü adamlar uçakta kardeşine selam yollatıyordu. Almanya'dan beni izliyormuş adam. Anladın? Gayet iyiydi. Uçak sohbetinde zaten yumuşatan bendim anasını satayım. Adamlarla konuşuyoruz, ediyoruz, açıyoruz müziği falan. Vuralı sarsak açacak oradan gene üçüncü Mareşal müziğini. Oğlum dur.
Ne?
Bu bana çok oluyor bu aralara.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Çıldırıyordum ya.
Neden? Kendimi vuracağım şimdi, neden?
Ne, ne ki lan bu? Böyle ama güzel zıplamadım ya orada bak, böyle zıplayanlara. Bum. Orada oyundan atılıyorum işte. Çok iyi. Well played my boy. Well played, well played, well played, well played.
Hoppa. Ulan Lovely kanalı biz biz keşfetmedik mi lan? Barışçıcılar nerede burada? Alo. Yoksa bu kanal çoktan keşfedilmiş miydi? Neyse Barışçı T V'de atarlar bunu artık.